Merhaba arkadaşlar, sürekli Gart buradan gözüküyor. Buradan kapatacağım. Gartic oynuyoruz. Evet, Gartic oynuyoruz. Yani bir resim çiziyorsunuz, bilmiyorsunuz ya da bir onlar çiziyor. Burası. <laughs> Neyse. Bu ne close? Ne? Şimdi Ece. Ece ne çizeceksin kardeşim? Skip yaptım. Yok. Yok. Onu skip. Skip diye okuyacağım. Şimdi şunlar da Instagram falan yazmıyorsa çok güzel olur. Kimse çizmiyor.
Rauf, Leo, Leo, Leo. Söyle.
Ben seni hatırlıyorum bu arada. <laughs> Neyse.
Ananı sikeyim, söylesene.
Şimdi
Yok söyle, yok. Söyle dur.
ne bu? Ne, balon mu?
Hazıra bastım. Evet Leo.
Yok.
Hani Rauf senin şurada?
Set.
I, I, dur, dur kelime dur. I, I dedim bir de.
Let's go. Kolay dedim. Sadece kaşık yapması sadece kaşık.
Hani hani.
Çatal. Ah. Neyse şimdi Instagram falan yazmıyordu.
Sol üst orta yazıyor. Hazıra bastım, bitti seninki Rauf. Yok. Yok ünlem Leo. Boş.
<laughs> Manyaklar. Neyse.
Tamam. Orta. Boş.
Ben kaçıncıyım?
Tamam boş.
Dört bir. Okey.
Gözükmüyor yazıyor.
Birini şuraya koyayım ben.
Gözü tıkladım sana.
Şimdi.
Az zamanımız var. Bak, bakıyorum sağ aşağı hani.
Hiç kimse çizmiyor acaba? Neyse.
Hı hı Rauf. Bitti bastım.
Beyza.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı bastım bitti. Nerede var sende?
Ha, sen sohbet için geldiysen siktir git buraya.
Nerede sağ altı? Bekle. Hiçbir şey yazıyor senin ekranda Rauf. Neredenin sağ altında bekle yazıyor. Yok. Evet. Hayır'a bastım bitti. Hiçbir şey ekranda. Acaba acaba. Za- hadi hadi hızlı. Gözükmüyor, bastım. Niçin yazıyor ekranda? Hayır, niçin'in sol ortasında ne yazıyor? Niçin'in sol ekranda niçin yazıyor?
Anne!
Sağ orta hazır.
Yes. Ya, ay, adam güzel çizdi, bizim hatamız. Bizim hatamız adam çok güzel çizdi. Bizim hatamız. Bizim hatamız.
Ben size benim söylediğimi tekrar ediyorum.
Evet. Şimdi bize gelse biz de çizsek. Hatta biz kuralım ya. Hatta biz kuralım mı? Hadi kuralım. Teşekkürler. Yok. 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 Ha. Hatırlıyorsun musun? Yok abi ya artık. Benimkini çizeceğiz. Evet, direkt. Selam. Ne?
Acaba bastım. Gözükmüyor. Yok.
Ya siyah yazmayın. Ben bildim ki.
Orta bastım. Burak evet. Evet, sol orta. Acaba? Gözükmüyor. Sıradaki gibi. Sıradaki bitti ama yok. Leo. Yok bu mu? Evet ama yok. Ama yok ama yok.
Alt Mehmet Türker'i.
Acaba?
Bize ne gelmiyor?
Burak hayırım var.
Neyse.
Hayır sağ orta.
Ses at. Çalın hadi.
Tabii. Tabii ama iki
Türk müzik değil neyse. Ömer'e abi.
Tamam iki bitti.
Ömer'e abi.
Hayır sağ ol. Tamam.
Gelme üstüme bir hamle.
Orta ama bir dakika. Orta.
Kuz.
Tamam. Nerede ekran nerede?
<laughs> Adam.
Sağ ol. Nerede? Senin ananı sikeyim ya. Sağ alt hayır.
Ne lan bu?
Var mı? Hayır.
Ama sen adamın dayısı.
Kurtarmak. Yok ne bu?
Hiçbir şey bırakmadım.
Bebek. Kolaydı bu arada. Siz bilmiyorsunuz oğlum. Alışveriş mi? Alışveriş mi? Dalga mı geçiyorsun? Alışveriş mi? Ne bu oğlum Amine? Ne bu?
İnsan kalmamış. Her yerde her
Resim. Adam.
Orta.
Sen bizden çok iş değiştirdin gördün. Her yer aynı değil mi?
Üçünü de işleri gidiyor.
Recep
Üç ayda üçünü yapıyor.
Recep İvedik.
Mahmut Gübel'e götürme
Ne var? Güzel ya, en güzel ya. Darga, darga. Güzel, güzel. Güzel ya. Güzel. Böyle oturmalık yerler de yapsa güzel olurdu. Aktivite kötü olmuş biraz. Bu K T D R. Elime üstüme büyük bir hamle. Selam. Selam. Dalga.
Leo ve Leo'dan gidiyorum. Birinci Leo. Bakıyorum Leo.
Yarrak.
Sağ üst
Tamam geçer.
Şimdi.
Bu oda da olur. Aynen bu oda olsun.
Seninki de tabii tek iyiydi.
Hmm,
Tam bu oda olsun. Sen bu oda kalır. Kullanmadığı oda ne?
Ne?
hmm.
Yok yok.
Bu ne oğlum, bu ne lan? Report bu.
Ya şuraya bu odaya asacağım. Şu dem, şu demirleri.
Müşteri mi ne? Aferin tamam el çeksin.
Ya beton çöker mi ya? otuz otuz kilo kum torbası.
Gelme üstüme.
Bir dakika. Orta hayır.
Ne asacaklarını? Ay, bizim aile.
Ekran. Leo.
Ama
Lan niye Ekran sen senin kelime.
ne oğlum? Ya
Hasta bu çocuk. Evet Ruh sende. Bekle yazıyor sende Leo.
Altın.
Sol orta kanka.
Tamam. Sol orta sağ Leo tut Leo.
Evet, hiçbir şey hazır. Bas. Hayır. Bekle.
Hazır bastım. Tamam, bura bitti.
Kırık.
Ee, nerede ekranda? Ekranda değil mi? Sol aşağıdaki sağ.
Evet, hiçbir şey hazır. Bas.
Bir dakika, kimin söylüyorsun bu?
Hayır.
Hangisini söylüyorsun?
Kanka.
Ekranda olmayanı mı söylüyorsun?
Hiçbir şey. Ekranda olmayanın sol altında ne yazıyor?
Ya siktir ya.
Sağ yazıyor.
Ya sen, ya sen ne hangisi sen?
Bir şey bastım. Hani yazıyor ekranda?
Sağ.
Hı hı.
Sen var, sen beyinsiz bir çocuksun. Ki bak.
Bir dakika. Bir daha söyle.
Yok.
Baştan söyle Burak.
Hı hı gözükmüyor.
Ne ki?
Hı hı bastım.
Acaba sen
Hani yazıyor ekranda?
ne yazıyor?
Hani? Yok, hiçbir şey yazıyor.
Sol üst.
Sol üst boş.
Ne?
Ee, bekle sağ tamam orta boş.
Bekle bastım. Hiçbir şey.
Sol orta.
Sol orta yok. Diyor ki yazıyor Burak.
Sağ alt.
Hazır.
Ünlemli mi kanka?
Hiçbir şey ünlemsiz.
Hazır evet tamam ne orta sol sağ.
Hazır.
Ne sol. Dur. Hazır yazan da evet. Patladın mı?
Hazır dedi çünkü.
Ya neye bastın lan?
Hazır dedi çünkü salak.
Nasıl hazır dedi? Ya
Az önce
Hazır dedi.
ya.
az önce altını imza attı kılıçların. Amına koydum çocuğu. Söylemeyeceğiz Ferit'in dediğini dedik ya.
Of.
Ne abi bu? Yazını ya senin ben yazını böyle bir yazım olur. Allah'ın Allah'ın iyiyim. Ya ya böyle bir yazım böyle bir yazım var. R R R çizmişsin. Ya böyle bir
Öyle değil, öyle değil. Bak şimdi. Nasıl? Arka kapıyı şu anda polisler tutmuş durumdadır. Evet. Abi bugünkü okullarda yapılması gereken şey...
neyse. Gelme üstüme büyük bir hamle.
Zaman bunu anlamak çok kolay.
Neymiş?
Bak.
Ne? Kitap. Kolaydı. Onu çizmesen çok. Oy, adam çok güzel çizdi ya. Yemin çok güzel çizdi. Bu ne? Yo, Türkler uçta. Kitap. Beyninizi sikeyim. Bir drak.
Elinizde rehine var. Ne istiyorsak yapacaksınız ona göre. Hayır öyle olmadı.
Direkt bildiğin.
Elinde Alman yapımı bir silah tutuyorsun. Aradaki mesafe biraz fazla olsa... Tamam mı abi? Abi hiçbir şey bilmiyorsunuz ya.
Abi çok kolay.
Ama bilmemek değil, söylememek ayıp tabii.
Ne istiyorsun?
Ne isteyelim abi? Hemen bir helikopter isteyin. Hemen bir helikopter gelsin. Çünkü hızlı bir şekilde buradan çıkmanız lazım. Bana bakın. Hızlı bir şekilde buradan çıkmak için helikopter istiyoruz. Yoksa buradaki herkes ölür. İlk önce bu bana. Abi kralsın, adamsın. Gel buraya. Abim benim. Çok teşekkür ederim.
Kaç? Oha, güzel çizdim aslında. Hiç ne oğlum?
Hayır durun durun. Yanımda bir tane rehine almamız lazım ha.
Ya, güzel çizdim, güzel.
Bak şimdi.
Dördüncü olsak da güzel.
Kumpas kurabilir. Aynı zamanda tutuklanma riski de yangın çıkar.
Kapı.
E böyle olur. Yanınızda kalmaz.
Adam. Ne? Do.
Şimdi bizim de ee, bir Twitter yeni kullanıcısı oradan bir şey rica ediyor.
Ha ha ha. Bana gelse keşke yere. Neyse. O şey senin o şey.